Selamun aleyküm kıymetli hemşerilerimiz. Bugün de Mehmet Ali kardeşimizin, Mehmet Ali Bozlak kardeşimizin misafiriyiz. Efendim burası Aksaray Organizasyon duyduğunuz gibi. Ancak bir kardeş iştigali daha var. Aksaraydüğün.com değil mi?
Evet, evet hocam.
Düğün.com evelallah hızla ilerliyor. Aksaray'ımızda artık neredeyse duymayan kalmadı. Biz üniversiteyle birlikte yaptığımız bu yüksek lisans tezimiz olan kitabımızla ilgili çalışmamızda bu iştigalimizi, bu güzel müessesemizi alanında örnek işletme olarak tespit ettik. Bu konuda inşallah Mehmet Ali kardeşimizi tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Biz AK KOBİ 1 olarak bu şekilde üreticinin, istihdam eden insanların sürekli yanındayız. Biriz, beraberiz inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi aynı şekilde bu bizim temennilerimizin kalıcı olması için Mehmet Ali kardeşimize, işletmemize bu şekilde bir teşekkür belgesi de takdim ediyoruz inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Bizi bu teşekküre layık gördüğünüz için, bu belgeye layık gördüğünüz için ayrıca teşekkür ediyorum. İşletmecim Gülçin Hanım adına teşekkür belgenizi teslim alıyorum.
Evet, aynı şekilde Gülçin Hanım'a da biz çok teşekkür ediyoruz. Aile dayanışması, bir aile işletmesi olduğu için Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ben size çok kısa yine çalışmalarımızdan bahsedeyim.
Çok memnun oluruz aslında.
Bizde açıkçası iki faaliyetimiz var. Genellikle düğün alanında çalışıyoruz.
Evet.
Birincisi Aksaray Organizasyon, normal bir organizasyon şirketi.
Tamam.
Düğün, kına, nişan, sünnet gibi etkinliklerimizde müşterilerimizin hizmetindeyiz.
Evet.
Yüklerini hafifletmeye çalışıyoruz. Hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet.
İkinci faaliyetimiz de aksaraydüğün.com. Biz internet üzerinde ve sosyal medya üzerinde bir düğün danışmanlığı, Aksaray Düğün Rehberi oluşturmaya çalıştık.
Hmm.
Burada da düğün yapacak çiftlerimizle Aksaray'daki düğün profesyonellerini, düğün işletmelerini bir araya getirip kazan kazan mantığıyla çalışmaya çalışıyoruz.
Ama o hızla yayılıyor gördüğüm kadarıyla bu aksaraydüğün.com ne kadar oldu süresi başlayalı?
Çok şükür 3 tam yıldır çalışıyoruz. 2024 sezonu bizim için 4. yıl olacak.
Maşallah, maşallah.
Tabii biz her geçen gün daha çok heyecanlanarak faaliyetlerimize devam ediyoruz. Gerçekten dediğiniz gibi çok güzel bir yere geldi şu anda.
Evet.
Hizmetlerimiz bizim halistir.
Düğün yapacak çiftlerimize yardımcı olmaya, düğün danışmanlığı yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten dediğiniz gibi güzel bir hizmet. Açıkçası anlattığın zaman bile anlatması çok zor. Ama yaşayanlar bilir. Şimdi düğün arifesinde düşünün yani bir pazar alışverişini her zaman yapıyoruz.
Evet.
Ama bir düğün alışverişi bir evde 10 yılda 20 yılda bir kere yapılan bir alışveriş.
Tabii. Evet, evet, evet.
Biz de burada misafirlerimizi, müşterilerimizi en iyi düğün firmalarına yönlendirmeye çalışıyoruz. İhtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz.
Elhamdülillah. Şimdi olmayan bir hizmet olduğu için AksarayDüğün.com milletin talebini karşıladığı için bu şekilde teveccüh kazandı. Efendim şimdi de bizim başkan yardımcımız Hüseyin İşeri abimiz bir temennilerde bulunacak size.
Allah razı olsun.
Buyurun abi.
Selamünaleyküm. Ben de size bu çalışmalardan dolayı çok teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Çok güzel bir çalışma. Allah'ım işlerinizi daha daim etsin. Daha güzel yerlere gelin. Daha güzel çalışmalar yaparsınız inşallah. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Neden? Az önce buyurduğunuz gibi her şey pazardan gidip alabiliyorsun ama düğün arifesinde de bir anda kafan karışıyor. Hiçbir şey kafan çalışmıyor. O anda insanın durma noktası.
Evet, evet.
Bunları ben yaşadığım için diyorum yani.
Evet.
Çocuklara düğün yapıyorum ama nerede ne ayarlayacağımı bilmiyorum. Sizlerin de bu yardımları gerçekten düğün yapacak kişilere çok büyük bir yardım ediyorsunuz. Allah'ım işlerinizi daim etsin. Başarılar dilerim.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Şimdi de yine başkan yardımcımız Yusuf İzzettin Çualkan kardeşimiz, abimiz temennilerde bulunsun işletmemizle ilgili.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Ben Mehmet Ali kardeşimi bir 5-6 yıl önce tanışmıştım. Gerçekten çok mutlu oldum. Böyle bir iş yeri gördüm. Allah işini rast getirsin.
Amin.
Herkese böyle bir iş nasip etsin.
Amin. Amin.
Yeni evlenecek çiftlere de Allah mesut etsin. Ben kısa getirdim.
Amin.
Teşekkür ederim.